Oğlum bu shorts insanları neden ucube yapıyor ya? Gerçekten soruyorum bakın, hani mantık yürütmeye çalışıyorum, düşünüyorum. Bir YouTube kanalına giriyorsun, uzun videolar ilk olarak seni karşılıyor. Abi uzun videolara baktığın zaman gayet düzgün, herhangi bir problem yok. O içerik üreticisinin yapabileceği en üst seviyede videolar yapılmış. Sonrasında shorts kısmına tıklıyorsun, aynı kişinin rezillik akıyor. Hayır, anlamadığım shorts içerikleri kısa olduğu için çektiğim gibi atayım, üstüne emek vermeyeyim. Zaten en fazla bir dakikalık bir içerik olacak, neyin emeğini vereceğim mi diyorlar. Ya da direkt shortslarda ucubelik izlenme, like, yorum mu getiriyor diyorlar. Ama bence bu çok yanlış. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Erownie'yi konuşacağız. Zaten daha öncesinde bu kanalla ilgili video yapacağımı topluluk kısmında söylemiştim. Erownie'yi çok fazla takip etmem, tanımam. Hatta tam olarak bu videoyu yapmak için detaylı araştırdım. Ama ne yalan söyleyeyim, hiçbir şekilde bana hitap eden bir içeriği yok. Ha bu bugün böyle. Belki yarın daha iyi işler yapıp daha olgun bir kişiliğe sahip olduktan sonra bana hitap edebilir. Ama bugünün şartlarında dediğim gibi bana kesinlikle hitap eden birisi değil. Ama emin olun bu kanalda eleştirisini yaptığım mister Beast olma yolunda ilerleyen en iyi kanal diyebilirim. Yani en azından diğer üzerine konuştuğum kanallardan kesinlikle daha iyi. En azından Kaiser gibi ucubelikler yapıp milletten içerik aşırıp ben yerli mister Beast olacağım demiyor abi. <clears throat> Neyse, bu video Kaiser videosu değil. Geçelim. Şimdi Erownie'nin kanalına ilk girdiğimde şöyle bir bakınca, yani kanalın kapak tasarımı ve banner'ının dışında uzun videolar gerçekten ilgi çekici ve gerçekten mister Beast mi lan bu çocuk dedirtiyor. Oğlum bu kapak ve banner ne ya? Ya yemin ederim yaklaşık dört milyon abonen var kardeşim senin ya. Markalaşmışsın da tişört satıyorsun, uzun kollu sweatshirtler satıyorsun ama bu kapak ne kardeşim? Kırpılmış bir kapak fotoğrafı be oğlum. Yani kapağı herhangi bir YouTube videonun thumbnail'ından kırpsan yemin ediyorum daha kaliteli olur. Çünkü yine söylüyorum, uzun videolara şöyle bir bakıp göz gezdirince gayet kaliteli duruyor. Ki videolara girdiğin zaman da belli bir bütçe ayırdığını da görebiliyoruz. Yani dediğim gibi yerli mister Beast olma yolunda en önde gördüğüm çocuk bu diyebilirim şimdiye kadar. Ama abi shortslarına girdiğim zaman, ki az önce dedim ya birazcık araştırdım diye.
Aşkım. Ya bak bir de gülüyor, ham yaparım seni ha. Sevgiliyiz değil mi?
No.
Konuşan ben senin sevgilin mi?
Yeah.
Yani en azından iki D olan bir oyun karakterine de yavşayıp dil çıkartmazsın. Biraz garip geldi bana o videosunu gördükten sonra. Ben senin yerine utandım ama kardeşim, canını sıkma. Ya olur olur, biliyor musunuz? Gerçekten herkesin utanacağı, izlemek istemeyeceği, kendi videoları da elbet olur. Hani bunu zamanında niye yapmışım, hangi kafayla yapmışım diyen de olur. Zaten bunun için sizleri bu videoda almak istedim. Bakalım konuşacağımız kişiler hakkında, belki de şu an, belki de eskiden izleyicisi olduğunuz kişiler hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz? Mesela topluluk kısmında paylaştığım gönderinin altına gelen bir yorumda üç D oyun karakterine iki D ekranından azan bir şahıs, güncel içerikler üreten, geniş kitlelere hitap etmeye çalışan ancak bu uğurda eski, kendine özgü tarzını ve karakterini yitirerek samimiyetini kaybetmiş, kalitesiz bir mister Beast taklidi olma yolunda demiş. Şimdi mister Beast taklidi olmak bence gayet güzel. Hani birebir kopya olmak genelde kötüdür. Zaten bunu bilirsiniz. Klasikleşmiş bir şeydir artık. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'den birisi gerçekten mister Beast olacaksa çalsın abi mister Beast'ten içerik, fikir neyse. Ama gerçekten olabilecekse bakın. Çünkü abi mister Beast olmak ister. Onun gibi prodüksiyon olması zaten ülke şartlarında bile gerçekten zor. Ama dediğim gibi bence birisi mister Beast olacaksa adamdan içeriği çalsın. Ama işte adamdan kimse içerik çalamıyor. Neden diyeceksiniz? Adam kaliteyi en üste koyduğu için en fazla çalabildikleri, esinlenebildikleri şey mister Beast'in kapak fotoğrafları oluyor. Sonrasında şu dediği şeye katılıyorum bu yorumdaki arkadaşın. Şahsen bana da Erownie samimi gelmiyor. Videolarını açıp izledim. Uzun videolarının zaten bana hitap etmemesinin birinci nedeni bu. on beş dakikalık bir videoda neredeyse her otuz kırk saniyede bir espri yapmaya çalışıyor.
Neydi lan o? Kanka bir şey söyleyeceğim. Beni insanlar sokakta çeviriyor ya. <laughs> Allah razı olsun tanıyorsun. İnsanlar sokakta diyor ki abi diyor sen dört kola çok benziyorsun diyor. Benziyor mu? Keloğlan'daki eşek dersiniz ama bana. O şey ki neyse şunu bir koparalım da. Aha. Yapma! Ayol beni takip edin. Kerem bunun adı ne söyle bakayım bana. Hadi. Hadi.
Yani izleyicileri güldürmeye çalışıyor. Ama gerçekten o kadar başarısız kalıyor ki ekranda onu izleyen ben, oğlum ne alaka bunu söyledin, komik değildi ki koyayım ya diyorum. En azından bana komik gelmiyor ve bu yüzden de videoları bana hitap etmiyor diyorum. E bana hitap etmiyorsa da bu kanalın içeriklerinin kalitesiz olacağı anlamına gelmez. Sonuçta YouTube'un bilir kişisi ve bu konudaki mercisi de ben değilim. Ama ben de bu kanalda fikirlerimi belirtiyorum sonuç olarak. Yani yine sonuç olarak bana hitap etmiyor kanal. Ama şimdi gelip de size bu adamın içeriklerini izlemeyin, bu adam sizi kullanıyor, sizleri sömürüyor, çocuklara kötü örnek oluyor demem. Sebebi de Shorts içeriklerine nazaran uzun videolarda emek ve kaliteli, prodüksiyonlu işler yapıyor olması. Ki zaten yerli mister Beast dediğimiz kavram da iki günde olacak bir şey değil kesinlikle. Ama umutluyum biliyor musunuz? Erownie'den gerçekten umutluyum ki bir gün çıkacak, yani inşallah bozmazsa tabii. Bir gün çıkacak, daha büyük işler yapacak. Abi böyle olun ya. Gerçekten olacaksınız, böyle olun ya. Bakın çocuk gücünün yettiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama yerli mister Beast olacağım deyip de bilgisayar başında büyütüp ne bileyim çalıntı içerik yapmıyor. Gerçekten emek veriyor, sevgiyle yapıyor işini. Ama kanka shorts videolarında da biraz mister Beast olmak lazım değil mi? Çünkü shortslara baktığım zaman uzun videolardaki kaliteyle aynı orantıda kaliteliksizlik akıyor. Birçok kısa videosu sadece video atmak için atılmış videolar. Yani bir nevi kanal boş kalmasın da uzun video çekene kadar kısa videolarla aktifliği öldürmeyelim. Kısa videoları da kaliteli, kalitesiz, içerik değeri taşımasa bile atalım demiş. En azından bana öyle geldi ki zaten çoğu dışarıdan bakan birisine de büyük ihtimal öyle gelir. Yani bu format kısa video formatı da olsa bana soracak olursan daha dikkatli, daha içerik değeri olan videoları yüklemen lazım. Yani en azından bir milyon abone plaketi yaptım diyerek mukavva kartonu sarıya boyayıp üstüne A dört kağıdıyla YouTube logosu yapıştırmam bana saçma geldi. Ya da ne bileyim dört milyona yakın bir abonesi olan bir kanalda gece inşaata girdim diye video paylaşmam da bana bir garip geldi. Veya en iyi Y K S şekeri hangisi diye, bunlar zaten böyle örnekleri bir ton var kanalında. Yani ne bileyim biraz daha abonene, izlenmene göre hareket edip ona göre içerik çıkarman gerekiyor diye düşünüyorum. Bak bunları ben en samimi şekilde söylüyorum Erownie. En azından ben senin şu anlık bir takipçin değilim. Ama bu ileride takipçin olmayacağım ve benim gibi milyonlarca kişinin de ileride takipçin olmayacağı anlamına gelmez. Bak gerçekten senden umutluyum. Gerçekten mister Beast potansiyeli aldım senden. on dokuz yaşındaymışsın. Bak yaşında uygun ama lütfen Keloğlan editlerine ara verelim. Gerek yoktu be Belhanda. Yemin ediyorum Keloğlan'dan soğutuyorsun beni. Her gülmenin arkasında Keloğlan gülüşünü görüyorum. Sinir oldum ama koyayım ya.
Yani sen koymasan bile artık benim beynim oraya Keloğlan gülüşü koymaya başladı. Hani sizlerin de düşüncelerini aldım. Sevilmiyor bu çocuk. Sosyal medyada sevilmiyor genel olarak sanırım. Araştırdığım kadarıyla da bu böyle. Ama sevilmemesinin asıl nedeni bana soracak olursanız yaptığı hareketler. Çoğu kişi tarafından itici görülüyor bu tarz hareketleri. Hani deseniz ki oğlum adamın kitlesi çocuk, çocuk kitlesine de çocuk gibi yaklaşıyor. E abi ona gerek yok ki. Bak mister Beast tüm dünyadan yetişkin ve çocuk kitlesi olan bir adam ama gayet normal davranıyor. Yani çocuklara sosyal medyada çocuk gibi davranmayı kim öğretti oğlum? Hani ben demiyorum ki videoda sürekli somurtsun, ciddi olsun ama bazı ciddi hareketlerini, antipatik gelebilecek davranışlarını çocuklara tırnak içerisinde çocuklara çocuk gibi davrandığı için oluştuğunu düşünüyorum. Ciddi ciddi oturup düşünebilir. Çünkü ben gerçekten inanıyorum bu tarz hareketler yapmayı bıraktıktan sonra bir yükselişe geçeceğini. Ha bu tarz antipatik, samimiyetsiz hareketler yaparak da para kazanır, etkileşimini alır. Fakat daha kaliteli işler yapmak varken neden bu yolu seçsin? Mesela herkesin onun videolarını paylaştığı, yetişkininden çocuğuna herkesin onu takdir ettiği, içeriklerine saygı duyduğu birisi olsun. Kötü mü? Veya ileride çıksın aynı mister Beast gibi işleri büyütüp videolarına dublaj koyarak farklı ülkelere yayılan bir eğlence kanalı olsun. Anlatmak istediğim nokta tam olarak bu. Genele hitap etmen lazım diye düşünüyorum. Sadece çocuk kitlesine içerik üretiyor da olsan bu tarz hareketleri bırakman lazım en azından. Yani ben yirmi üç yaşındayım ve sen de on dokuz yaşındasın. En azından senden umut gördüğüm için sana bir abi, bir kardeş olarak, dışarıdan bir göz olarak önerilerimde bulundum. Ha dikkate alırsın almazsın, orası benim bileceğim iş değil ama dikkate almanı da isterim şahsen. Mesela topluluk kısmındaki yorumlardaki arkadaş aynen benim gibi düşünerek güzel bir yorum yazmış. Ama ben bu yorumu Türkçe'ye çevirerek okuyacağım. Oğlum sen ne yazdın ya? Ben açıkça çok izlemem. Çok sevdiğim de söylenemez ama takdir ediyorum cidden. Özellikle de son videoları mister Beast tarzında ve bütçe ayrılmış. Cesaret isteyen içerikler bence bana hitap etmiyor olabilir. Lakin bu kalitesiz olduğu anlamına gelmiyor. Lakin üç milyon aboneye geçmiş bir kanala göre biraz geride. Lakin yine de güzel. Kendi fikrim, fikir ayrılıkları olabilir, doğaldır. Meyman yeni mi öğrendin kanka lakin kelimesini? Bu ne lakin kelimesi kullanımı ya? Ama gerçekten olgun bir yorum yapmış erownie hakkında. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ve sonuca gelecek olursak sempatik olmak için girdiği kasıntı hareketleri veya kendince çocuklara hitap etmek için yaptığı şeyler var dediğim gibi. Onları bırakırsa iyi bir kanal. İçeriklerine emek veren, kaliteli bütçe ayıran, kendi çapında prodüksiyonlu işler yapan birisi. Daha yolun başındasın, umarım gelişmen dileğiyle. O zaman bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Sizler erownie hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Oğlum sapıklığı da azalt biraz kanka.